Dostlarım günaydın. Hostelden ayrıldım şimdi. Sabah saat on civarı burada bir kahvaltı yapacağım. Ondan sonra bugün Sicilya'ya Sigiriya'ya doğru yola çıkacağız. Colombo'da iki gün kaldım. Biraz dinlendim. Bir gün zaten yolda geçirdim buraya gelmek için. Aktarmalı uçuşla geldim. Colombo zaten burada çok gelişmiş bir şehir. Böyle çok turistik bir yer. Çok da böyle bir havası yok ama yani bir sahile gidersin burada. iki üç A V M, o bu alışveriş yeri falan var. Hani çok bana hitap etmiyor.
හයසිය හැත්තෑවයි.
Burada bir kahvaltı yapalım.
Yes. What do you like? What do you want?
Dayıcım bir saniye bakayım be. One minute I check.
All right, right. Right.
Tamam, thank you dayı.
You see.
Thank you, thank you. Chapati? Chapati?
Chapati no.
No?
No. Rice and only rice and curry.
Naan? Omelette and bread, bread. No bread?
Rice and curry.
Only rice.
Yeah.
No chapati, no bread. Tamam abi.
බලන්න මේ කුමාර බලන්න.
Vallahi omletle ekmek yiyecektim. Ekmek yok diyor. Rice var mı dayı, rice? Ha, rice.
Lamb rice, lamb rice.
Which, where is, where is rice? He, yo yo normal rice. Normal rice yok. Tamam dayı. Okey, dhanyavad. Şey, thank you, thank you. Thank you. Hala dhanyavad diyoruz ya. Bu hello. Hindistan bizi asimile etti ya. Abi adamlarda ekmek yok ya. <laughs> Ne, pilav da yok. Hani pilav yiyelim desek şeye sarmışlar. Bu bizim Kerala'daki gibi. Yaprağın üstüne sarmışlar pilavı. Güzel bir kahvaltı yapacaktım ya. Burada yapabiliriz. Burada da şey var abi. Hamburger, hamburger falan var ya. Bunların şeyini de sevmiyorum ki abi. Sabah sabah şimdi. Yumurta falan yeseydik daha iyi olurdu tabii de. Ne yapabiliriz? Bir de biraz yürüyelim ya. Ana caddeye doğru bir gidelim bakalım ya. Orada bakalım neler var. Şimdi zar zor anlaştık. Bir tane chicken roll aldım. Şöyle bir rulo şeklinde. Patates falan var içinde. Biraz tavuğu falan koklatmışlar. Kızartmalı falan bir şey yani. Yaramaz. Buradan şimdi otobüse bineceğim ve otobüs terminaline gideceğim. Galiba bu gidiyor. Bakalım abi.
Bro, good morning. Pettah bus station.
Beta.
Bus station. Yes, Sigiriya bus station. Sigiriya.
Sigiriya?
Aha, bus station, yeah. Tamam, tamam dayı. Biraz teyit ettik, bayağı üç beş kere sordum. Good morning. Şöyle ilerleyelim. Çok güzel bir yer buldum. Evet abi. Dostlarım şimdi bindik otobüse. Sigiriya'ya gidiyoruz. iki iki buçuk saatlik bir yolumuz var. on numara müzikler falan. Ortam harika. Abim burada yanımda üç kişi oturuyoruz. Hello abi, merhaba. Burada kardeşlerim var. Merhaba abi. Böyle vallahi. Arkadaşlar şimdi yolda araç bozuldu. <laughs> Adam benim çantayı tutuyor burada bak. Ben çantayı oraya vermiştim. Dediler çantaları buraya koyun. Şimdi araç bozuldu. Tamirci falan geldi, aracı tamir ediyorlar. Ya arkadaş bu nedir ya? Dayı problem. Araç bozuldu. Vallahi araç bozuldu arkadaşlar, bakın burada. <laughs> Bekliyoruz. Merhaba abi. Neyse ben fazla gülmeyeyim. Adamlar diyecek şimdi araç bozuldu sen niye gülüyorsun falan. Bunlar usta musta çağırdı. Ee, biz bir on dakikadır buradayız. Bu adam takım taklavatla geldi. Nasıl geldi hemen on dakika içinde de burası yani böyle bir yol. O da enteresan. Hemen geldi. Ben dedim bunlar mola verdi herhalde. Otobüs durağı araç bozulmuş. Ben sonra fark ettim. Burada şimdi abi aracı tamir ediyordur. Bir ilerleyeyim bir bakayım nasıl tamir ediyor. Bakın şimdi biraz daha yaklaşayım. Ne oluyor? Aynen aracın motoru burada. Usta şimdi aşağı indi. Aşağıdan bakıyor. Vallahi araç zaten çok eski. Bunların olması normal. Demek ki bunlar alışık bunlara bak. Hemen on dakikada usta geldi buraya. Vallahi dostlarım ortam böyle. Buraya kadar geldim dedim bir yakından da çekeyim ne yapıyor bunlar falan.
යෞවන බිම පියවර තබනා සඳ හිස්වන හද විට සපුරා ගන්නට මියැසි විරාමය යලි පැමිණී ඇත.
අරුමෙකි පැවසෙන්නේ දෙපා.
Otobüsten indim. İnanılmaz bir yağmur yağıyor. İnanılmaz. Böyle bir kulübede durdum. Üstüme bir tane ceket aldım. Şimdi terlik falan giyeceğim. Çantaların yağmurluklarını takacağım. Ondan sonra yola devam edeceğiz. Biraz beklerim, böyle bakarım. Ama devam yani, yapacak bir şey yok. Terlik falan giyince olur abi. Şimdi ayakkabım ıslanınca kurutamam. Islanalım. Terlik mellik giyeyim, ıslanayım ben. Sıkıntı yok. Terliklerimizi giydik. Taktık yağmurluğumuzu. Akşam olacak. Yavaş yavaş yolumuza koyulalım. Bir beş altı kilometre bir yolum var. Şu taraftan gideceğim. Yavaş yavaş yola koyulayım. Hadi bakalım. Hep böyle güneşli günlerde yollara devam etmek olmaz. Yağmur, çamur da bizim. Hadi bakalım. Sıkıntı yok. Ekipmanlarımız falan yerinde. Bu zaten su geçirmiyor. Laptop falan burada. Diğer kıyafet çantam da okey. E ben su geçirsem de bir şey olmaz zaten. Duş alırım gidince. Şeker değiliz, erimeyiz. Sicilya'dayız dostlarım. <laughs> Sicilya'dayız. Yağmurlu bir Sicilya günü. İlk dakikalar Sicilya'da. Bak şimdi tuk tuk abim geliyor. Merhaba abi. Evet.
No, no.
No no no. Thank you, thank you.
Bus coming very late today, raining. You know
I like, I like.
what raining?
Yeah.
Yeah, tomorrow too much raining.
No problem.
Come today, go to hostel.
Evet arkadaşlar. Yolumuza devam. Bak dayı pes etti bizi görünce. Dostlarım şimdi bin rupi istedi benden adam. <laughs> Dedim ki üç yüz veririm dedim. Yok diyor, üç yüz olmaz diyor. Devam etti. bin rupi diyor. altı kilometrelik bir yol var. bin rupi büyük para. Şu an ben hosteli bin rupiye tuttum. Yani gereksiz. Abi bir çekelim abi be. Biraz çekelim otostop ya. Islanalım ne olacak ya. Araç da gelmiyor ki abi ya. one thousand very expensive.
Where you need to, where you need to go?
Just seven kilometre my hostel.
In Sigiriya?
Sorry?
In Sigiriya?
Yeah, in Sigiriya. Name is Hakuna Matata, you know?
Hakuna Matata, it's uh,
You know?
Kalapurene තියෙන්නේ. Yeah, it's near to Sigiriya, but you need to go a little bit far.
Yeah, six point eight kilometre.
six point eight or seven kilometers.
Yeah.
Yeah.
But one thousand very much, yeah. You know?
Normally, thousand is regular price.
Normal?
Yeah. Also, we are paying that.
Regular price. Oh, good. I, uh, I booked the hostel one thousand rupee.
The hostel price is a little bit cheaper, <laughs> but you get some guest room.
Yeah.
That price come to two thousand, two thousand five hundred.
Yeah. Yeah. Tomorrow also it will be rainy like this.
Yeah. That's the bus.
Yes.
Uh, this bus going to my town also?
Yeah, um, it's going to be Sigiriya.
Okay, very good. Yeah, very good. How much this?
Uh,
Uh, maybe hundred.
fifty?
Yeah.
Tamam, good. Dur abi.
අපි ඉන්නවා.
Okay. Bak dayı işimizi çözdü. Thank you.
After a long time, I come to buy bus. <laughs> I don't know about prices.
Okay. <laughs>
<laughs>
one thousand. Bak, please please. Şimdi yüz olduk abi.
Sorry. You need some help?
Okay, thank you. Ah.
පෙවිලා.
Hello.
Dostlarım ne yağmur yağdı ya. Vallahi şimdi biraz daha iyi. Otobüsten indim. elli rupi verdik ya. Paramı da adam ödedi. Tamam dedi, yüz verdi. O yüz zannediyormuş. elli dedi adam. Muavin. Tamam dedi ya, buradan al ikisini de. elli rupiydi. Adam verdi. bin rupi istedi ya bizden tuk tuk buraya gelmek için. Sağ olsun abimiz yerde elli rupi. Hostele gitmeden bir şeyler yiyeyim dostlarım. Ondan sonra güzel bir duş, kıyafetleri kuruturuz. Bilgisayarımızı açarız, editimizi yaparız. Her şey yolunda. Güzel yağmur yağdı, güzel ıslandık. Ama sıkıntı yok. Biraz muz alırım buradan. Bakalım şimdi ne yiyebiliriz böyle. Güzel ne var burada? Şimdi buradan yürüyorum. Vallahi karar değiştirdim ya bu. Hostele gideyim, eşyaları bırakayım. Ondan sonra çıkacağım. Bir şeyler ufak atıştıracağım, sonra duş alacağım. Benim hostelde ileride sekiz yüz metre ileride düz devam edeceğim. on dakikalık bir yolum var. Ortam falan güzel dostlarım burada. Sigiriya bizi yağmuruyla karşıladı. Ya bu iyi iyi yine. Bu yağmur iyi. O ilk yağan yağmur neydi öyle ya? Epeyce fazla yağıyordu. Ulan terliği unuttuk ya. Terlik güzel oldu ya. Goa'da terlik aldım. Böyle şimdi havalarda terlik güzel abi, gidersin. Duş alırsın, yıkanırsın. Temizlersin ayağını falan. Şimdi ayakkabıyı yarına falan kurutma şansımız yok. Çok kötü olur onun içi. Çok iyi oldu ya terlik. Hemen ayakkabıyı attım çantaya. Terlikle devam.
Ya şimdi hemen hostele gitmek istememin bir sebebi de ben şimdi iki dolara bir hostel tuttum, tamam mı? Yani yolda geçirdiğim süre boyunca tuttuğum en ucuz hostel. Yani en ucuz şey aslında en pahalı şeydir. Şimdi bunu bilerek oraya gidiyorum. Çok merak ediyorum yani. O yüzden bir an önce dedim hostele gideyim, yemeği sonra yerim. Çünkü gerçekten merak ediyorum. Fotoğraflar falan da çok iyi. Yani iki dolara nasıl kalabileceğim seksen liraya? Vallahi şimdi bakacağım. Yani bir şey çıkma ihtimali var. Bakalım şimdi göreceğiz. Onu merak ettiğim için de dedim biraz ya yemeği yerim sonra yerim. Şu hostele bir bakayım, gerçekten var mı böyle bir şey? iki dolar seksen lira para yapıyor ya. Bakalım bizi ne bekliyor. Hostel hemen şurası sağda. İsmi Hakuna Matata. Evet, burada sağa gösteriyor. Tabelalarda da yazmıyor. Şurada da yazmıyor. Durun oğlum, durun oğlum. Bizi köpekler kovalıyor. Kaluvara restoran diyor. Ulan oğlum hiçbir yerde yazmıyor lan burada Hakuna Matata diye. Şurası olabilir. Hiçbir yerde tabela yok yani buranın adının yani Ahmet mi Mehmet mi olduğuna dair. Neyse bir bakalım biz nereye geldik ya. iki dolara otel tutarsan böyle olur işte abi. <laughs> Bakalım kimin adamın evine geldik galiba biz. Hakuna Matata mı neydi lan o? Aa, burası mı lan yoksa? Guys. Oğlum çoluk çocuk var burada. Hello hello. Ay ananı avradını, köpekler möpekler lan biz nereye geldik ya? Burası adamın evi ya. Hi hi. Hi. Where is your uh, where is your mother? Your mother? Father? Hakuna Matata ulan biz nereye geldik ya? Ha, bu annesini babasını falan çağırıyor galiba. Eh. Hello. You know? Ulan oğlum biz nereye geldik ya? Adamsın adam sen. Çağırdın babanı.
We are guest.
Hakuna Matata. You know where is Hakuna Matata Hostel? No?
Hmm.
Hakuna Matata Hostel. Here. fifty minutes.
Mid road.
Yeah, this road.
Uh, up there have many uh, quarters.
Nereye gideceğiz bunda? This side. Tamam. This is hostel?
No, no house.
No. He. Tamam.
Yes.
Ha, you don't know how, how...
Uh, um, uh, uh, two, two hundred meters up, up there.
Tamam.
Yes.
Tamam, okey. Neydi bunun adı ya? Hakuna Matata, tamam.
The house, yes, I know.
Okay, I will check that.
Oh, oh, okay.
Tamam, thank you so much.
Okay.
Thank you.
You come in alone?
Yeah.
Okay, okay.
Okay. Ulan oğlum burada hostel mostel yok lan. Hakuna Matata diyor, bu tarafta diyor. Bu tarafta olabilir mi? Ya abi bu tarafta nasıl olacak bu otel ya? İsim yazmıyor, bir şey yazmıyor. Durun be oğlum, başlamayın siz de. Aman, aman, aman. Gel hemen arkamdan. Bunlar kurbağa galiba ya. Bir de şuraya bir soralım ya. Hakuna Matata. Abi iki dolara yer mi tutulur ya? Hiçbir yerde tabela yok, yazmıyor, görüyor musun? Neyse abi şuraya bir soralım bakalım ya. Sanuvilla. Ne ya bu? Rent bicycle. Bakalım abi ne yapıyormuş bu adam. Hello. Abi you know Hakuna Matata Hostel?
Yeah?
Hostel Hak Hak Hakuna Matata. No? Uh, hostel around here?
Yeah.
This side.
This way.
Tamam. Thank you. Thank you. <laughs> Bu lanet olası hostelin adını da söyleyemiyorum var ya. Ulan nereden bulduk orayı ya? This side? Okay, thank you. iki dolara hostel bulduk. Hosteli bulamıyoruz arkadaş. Akşam oldu. Köpekler peşimizde.
Yağmurdan ıslandık bir ton. Allah Allah. Neyse abi, yapacak bir şey yok. Ya hostele yorum morum da vardı. Ben, bence sıkıntı konumda. Yani hostele yorum vardı abi. İnsanlar yorum atmış ya. Sonuçta ulan bu nasıl karanlık, önümüzü göremiyoruz ya. Yani sonuçta bu insanlar buraya yorum atmışlar ya. Allah Allah. Abi burada hostel mostel falan hiçbir şey yok. Kadın diyor ileride. Oğlum bunlar ha homestay. Manju. Ya lan Manju'ya şimdi buradan girsek çıkamayız ya. Bu nasıl bir yol arkadaş ya. Siesta. Yok abi yok. Green. Green Bamboo House. Green Bamboo House. Abi gerek yok ya. Vallahi gerek yok ya. Abi ben kamerayı kapatıyorum. Yağmur şiddetini arttırıyor. Rüzgar oldu. O olay ciddi. Dostlarım böyle bir yağmur yağıyor. Vallahi burada şimdi ışıklar açıldı. Normalde göz gözü görmüyor yani. O derece bir karanlık var. Ben böyle harika bir yerde kalıyorum. Nasıl bulduk burayı? iki dolar. <laughs> iki dolarlardan nerelere geldik? Şu üstümün başımın haline bakın. Vallahi yani böyle bir şey yok. Full bunlar var ya, yapış yapış şu an üstüme. Yer çok iyi. Wi-Fi var, klima var. Kahve mavi, ilk defa zaten böyle bir yerde kalıyorum. Şurada kahve mavi, kettle metal var. Yani tuvaleti falan müthiş. Baksanıza adamlar temizlemiş. Peçete meçete. Vallahi dostlarım biz ne yaptık ya? Ya benim hatam mı bilmiyorum. O konumu ben bulamadım. <laughs> Sonra büyük bir yağmur. Biraz da korktum. Havada karanlık, tehlikeli. Ortamlar burada sıkıntı, köpekler, möpekler bir ton orada. Göz gözü görmüyor. Bir de kaybolmuşluk hissini veriyorsun ya insanlara. Böyle bir aranma hissi. Onu vermemek lazım. Ben onu verdiğimi fark ettim. Dedim acilen, dedim ben gideyim buradan. Şimdi geldik dostlarım böyle bir hani aman aman yerler ıslak benim yüzümden ıslattık hep. Buraya üç bin beş yüz rupi verdim. iki bin rupi beş yapıyor. Nereden baksan buraya sekiz falan verdik. Aynen. sekiz dolar falan verdik buraya. Neyse yapacak bir şey yok. Yağmurda çamurda hosteli bulamadık. Bir hata yaptık orada. <laughs> Yorum da vardı hosteli, biliyor musunuz? on on beş yirmi tane yorum vardı. İnsanlar yazmış. Bulamadık kardeşim. Hiçbir tabela yok. İnsanlar hostelin nerede olduğunu bilmiyor. Neyse sağlık olsun. Ben hemen duşa gireceğim. Yatacağım. Sabah ola hayrola. Görüşürüz dostlarım.
Evet dostlarım, güzel bir duş aldım. Kahvemi de aldım. Bir kahve yapmıştım kendime. Çok güzel. Hadi şimdi biraz olumlama yapalım. Buradayız. Güzel. Çünkü burada olmamız bir yandan çok iyi. Bakın eşyalarım su almış. Tişörtler, mişörtler buraya koydum. Bunlar sabaha kadar kurur. Biraz olsun su geçmiş. Çünkü geç kaldım koruyucuyu koymakta. Bunları da biraz böyle açtım. Birazdan detaylıca bakacağım. Ya sıkıntı yok. Çok güzel yerdeyiz. Pahalı değil. Ee, dediğim gibi yedi sekiz dolar bir ücreti var. Bayağı bir şeylerim su almış. Yani cüzdanıma kadar e, bayağı su almış. Bunu da böyle açtım. Çok da güzel, şirin bir yer. Sıkıntı yok abi. Güzel ya vallahi. E, keyfimiz yerinde. Buradan çıkartmamız gereken dersler var. Yani ben hala hostelde bir sıkıntı olduğunu zannetmiyorum bu arada. Yani böyle bir hostel gerçekten var abi bence. Konumda bir sıkıntı oldu. Yağmur çok yağdı. Bulamadık. Çok da ondan sonra aramak istemedim. Çok yağmur yağıyordu. Ama böyle daha iyi, tekli, güzel bir yerdeyim. Şirin bir yerdeyim. Bakın abi biraz göstereyim size etrafı. Yani bu yağmurda pek mümkün değil ya dostlarım ya. Vallahi iyi ki buraya geldik yani, güzel. Yani yemek memek de yemeyeceğim abi. Bir ufak bir şey almıştım. Atıştırmalık. Onlar yeter abi, yapacak bir şey yok. Ufaktan bir edit yapar yatarım. Paralarım bile yani, paralarım olmayan <laughs> paralarım. Cüzdan müzdan hepsi ıslanmış. Her şeyi çıkardım, pasaport falan hepsi ıslanmış yani. Vallahi hepsini çıkardım. Bakın bu peçeteydi mesela. Şu an sıksam suyu sıkacak, çıkacak bak. Görüyor musun? Cüzdanın içinden bir peçeteydi. Neyse. Burası inanılmaz dağınık gözüküyor, farkındayım. Çünkü çantam bayağı su almış. Yani su geçirmezdi ama yani normal bir yağmur değildi bu. Ve uzun süre yağmura maruz kaldığı için bayağı bir su almış. Eşyalarımı falan böyle çıkardım. Yani yatak bile şu an su alıyor yani. O derece yukarıdan su geliyor. Laptopu falan kurtardık işte, her şey yolunda. Yani bayağı dağınık burası şu an. Dostlarım günaydın. Dün burada mahsur kaldık biliyorsunuz. Yağmur felaketti. Bugün şimdi biraz iyi.
Ben pek bir şey yiyemedim dün. Gerçekten bildiğiniz mahsur kaldık burada. Bugün hava güzel, güneşli. Yani şu anlık güneşli. Yoksa tekrardan yağmur olacağını söylüyor adam. Dünden beri hiç düzgün bir şey yemedim. Kalktım da gideyim bir atıştırmalık bir şeyler alayım, bir şeyler yiyeyim, bir kahvaltı yapayım. Ondan sonra yanıma birkaç bir şey alayım. Adam da şemsiyeyi verdi. Dedi ne olur ne olmaz bakarsın dedi yağmur yağar. Bilmiyoruz dedi yani. Muson geç, muson dönemi diyor. O yüzden böyle elimizde şemsiyeyle falan gidiyoruz. Abi şuraya kadar at beni de be. Water, water. Abi şuraya kadar at beni de be. Vallahi dostlarım, yol çamur olmuş. Kapalı yani. Motorlardan bir ricada bulunuyorum. Abi şuraya kadar atar mısın be?
Yeah.
May I go? Just this way. Yeah?
Yeah, yeah, yeah.
Thank you, thank you.
මේ ඔව් බං තනියම ආවේ.
Okay abi.
ඒක මේ හරියටත් ගහනවා. ඔව් ඔව් මම මේ පොඩ්ඩක් බලන්න ගියා ඔව් ටිකක් ගමනක්. නමුත් මේ මෙතෙන්ට කිව්වා ගහමුකෝ. ආ. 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 මොනවා කොතනද කොහොමද? කොහෙටද? මේ මං දැන් කඩේට යනවා මේ බඩු ගන්න. බඩු අරගෙන ඉවරලා තමයි බලන්නේ මොකද කරන්නේ. ආ ආ හරි හරි. ආ බලමු. ගියාම මම බලලා කෝල් එකක් දාන්නම්. හරි.
Şimdi burada bu bankada parayı change ettim. <clears throat> Yaklaşık bir on rupi her euro başına burada fazla aldım dostlarım. Aşağıda e, fiyatı çok az söylüyorlar. Yani burayı ben anlamadım. Bakın burada da enteresan bir hayvan var. Ulan oğlum ne olur rüzgar ya. Burada yine kardeşlerim geliyor. Bakın terlikleri falan çıkartıyorlar. Abi şartlar zor. Şartlar kötü. Muz aldım. Hiçbir şey yok. Parayı verdik. Kadın muzu tarttı. Yağmur bu şekilde abi. Yani benim durumum o kadar komik ki şu an böyleyim. Burada muz, su, atıştırmalık bir şeyler falan var. Böyleyim abi. Terlikler falan bu şekilde. Yağmur böyle duruyor, başlıyor.